Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Mayıs 2022 Pazar gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinin güney kesimleri yağışlı, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 24 derece. Ege bölgemizin iç kesimlerindeki birkaç ilimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Diğer illerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 30 derece. Akdeniz bölgemize baktığımızda Akdeniz bölgemizde bazı illerimiz yağışlı iken bazı illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 30 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. Karadeniz bölgesinde birkaç ilimiz, Batı Karadeniz özellikle bulutlu, diğer illerimiz yağışlı, sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 21 derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 24 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz de tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.